Köşesinde yapalım.
Tamam.
Size kontrol. Evet, aynen öyle oldu. Çıkalım mı? O tarafa geçelim mi seninle?
Türkiye'nin ilk arı evi açıldı. Örnekleri Slovenya'da var. Buradaki arı evini Hacettepe Üniversitesi'nin bilimsel danışmanlığında Sayın Profesör Doktor Aslı Özkırım hocamızın danışmanlığında proje haline getirmiştik. Bugün Dünya Arı Günü'nde açıyoruz. yirmi Mayıs Dünya Arı Günü. Türkiye'nin ilk olma özelliği taşıyan bir tesisi. Burada bir taraftan Türkiye'nin en büyük tek parça lavanta alanında arı evini hizmete açıyoruz. Diğer taraftan da arı konusunda toplumun dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Tabii burada bir sürü amacı gerçekleştirmek istiyoruz. Diğer taraftan da sosyal amacı var bu projenin. Bölgede kurdurduğumuz Kahramanmaraş Bal Birliği ile birlikte burada kaliteli, katma değeri yüksek arı ürünlerini Hacettepe Üniversitesi sertifikasyonunda biz tüketicimizle buluşturmak istedik. Bir taraftan bal üreticilerimize önemli bir gelir, standartlaşmış, e, kalite sertifikasyonu tamamlanmış e, ürünler üretip yüksek değerle pazarlarken diğer taraftan da tüketicimize e, temiz, katkısız, doğal e, ürünleri sunmak istedik. E, bir yönüyle yerel kalkınma projesinin bir ayağı burası. E, aromatik bitkiler ve lavanta balı ki bu bölgemizde, alanımızda lavanta dışında gül, Aromatik kül, e, adaçayı ve kekik popülasyonu da yetiştirdik. E, oldukça sağlıklı, değerli, katma değeri yüksek bir bal e, üretilecek. E, üreticilerimiz vasıtasıyla halkımıza ulaştırılacak. Halkımız sağlıklı gıda tüketirken üreticilerimiz de e, daha yüksek kalite, e, daha yüksek düzeyde gelir elde edecekler. İnşallah hayırlı olsun diyorum. İnşallah Rabbim sonuna erdirsin diyorum. yirmi beş arı kol-, kol-, kolonimiz var. Bizim kovanlarımız üç katlı. Ballık ve arı kısımları ayrı ayrı tasarlanmış. Hacettepe Üniversitesi tarafından tasarlanmış kovanlar. Bu arı evinin alternatif turizm noktasındaki mevcudu bu. Ancak bal birliğimizin binlerce kovan bölgemizde arı üretmeye devam edecek bu alanda. Bu alanda özel de arı eviyle ilgili konuşursak yirmi beş kolonimiz var. Ama e, bal birliği potansiyelimiz de Afşin'deki binlerce arımız lavanta balı üretecek. Milyonlarca, binlerce kovan, milyonlarca arımız, milyarlarca arımız bal üretecek. İnsanlar arıların bal yapışını izleyebilecekler. Bu açıdan önemli bu. Üstteki ballıklarımız yatay çekmeceli.